Geldim, geldim hadi hadi. Ya kimse gelmedi mi oğlum?
Baba matematikten yüz aldım.
Miyiz ya? Hayır, gerçek bir not bu. Gerçi. Ya ne telif attı, ben ne yaptım ya? Niye telif at yemişim? Kendi canlı yayınıma gireceğim. Bak bak, kendi canlı yayınıma gireyim mi? Kendi Kendi canlı yayınıma gireceğim. Bak bak, kendi canlı yayınıma gireyim. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Kendi canlı yayınıma gireceğim. Bak bak, kendi canlı yayınıma Oğlum bu ne? Çok komik. Ya yine mi ya? Yine. Abi hiçbir şey yazmıyor mu? Gerçek isteyebiliyor. Oğlum sahte, ben niye sahtede oynayayım? Gerçek işte, anla ya. Allah Allah, ne yapabilirim ben senin için? Oğlum, oğlum dört tane bildirim geldi. Tamam göstereyim, bak bak. Dur. Dur, hareket etmiyorum. Bu arada on iki dakika sonra balıkçılık eventine kat katılmayı unutma. Balık tutuyor ikide bir. Ya benim en acilinden evladon falan gerekiyor yani bir. Ya ne ne bitti. Al göstereyim. Allah görüyor musun? Bak bak. Bak gerçek oyun. Bir bir açalım gerçek oyunu. Allah gördün mü? Oğlum ben bir, ben iki kere saatte oynadım sadece. Ben canlı yayın içinde giriyorum. Saatlere bir kere girmiştim onu diye hatırlıyorum.